Elimde iki tane 1 lira var. Biri büyük, biri küçük 1 lira bunlar. Aralarında da 22 sene var. Düşünün, 22 sene boyunca 1 lira madeni olarak tedavülde kalmış. Yani hala kullanılıyormuş aslında. Yalnız tek farkı bir tanesinin büyük, bir tanesinin küçük olması. Bunun da nedenini açıklayacağım birazdan. Şöyle bırakalım. 1959 basımı 1 lira. 50 seneden fazla olmuş bu para basılalı. Arkasında Atatürk büstü ve Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Yıllar boyunca bu para kullanıldıktan sonra büyük ihtimalle artık bunun metal değeri 1 liranın üzerine çıkmaya başlamış. Yani ne de olsa 21 seneden bahsediyoruz. Enflasyon da yerinde durmadığına göre. Bu parayı büyük ihtimalle bu boyutlarda bir metalle basmak 1 liradan daha maliyetli olmuştu. Bu nedenle aynı parayı daha küçük boyutlarda basmaya başlamışlar. Yani elinize aldığınızda şu parayı, büyük olan para içi dolu ve ağırlığı daha fazla ama küçük olan para daha böyle oyun parasıymış gibi, plastik paraymış gibi geliyor insanın eline. Daha hafif. İçi sanki boş gibi. 1981 yılında basılmış 1 lira. Arkasında da yine Türkiye Cumhuriyeti yazısını görüyorsunuz. İkisinin tura taraflarını karşılaştıralım.